Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu an bura Toki. Yeni kentin Toki'si. Gördüğünüz gibi kar yağıyor. Havalar turuncu. Burada her abone olanlara, beğen atanlara herkese selam gönderiyorum.
Pompa ke. Manzara ke. Manzara ke. Manzara ke.
Dur lan. Havaya çekik amına koyayım. Bura hava durumu olacak. Arkadaşlar şurada 2-3 tane insan geliyor. Şurada da parktalar oynuyorlar. Gördüğünüz gibi. Kanalıma ve abone like atmayı unutmayın. İşte manzara ke, izle ke, pompa ke, dayanma ke, sikerim ke. Oh yeah, havalar geç. Bak telefondan şimdi müzik açsana kanka.
Ahmet düşünme lan.
İzle ke, pompa ke.
Düşünme peki.
Sana ne lan? Heh. Şöyle aşağıya bakalım.
Ben düştüm.
Bak 2-3 tane çocuk veletler parka gidiyor oynuyorlar ki.
Lan velet!
Lan velet!
Kapat lan. Sana söyledik.
Velet lan! Lan velet!
Lan çekilene sizden sana. Kapatak bir camı. Lan! Lan velet!
Lan parka giden veletler! Ne bakıyorsun lan?
Tamam tamam tamam.
Velet!
Sonra.
Sesi aç sesi. Kapatma kapatma.
Ses burada. Kapat şu camı.
Oğlum video çekiyorsun.
Oğlum sıkıştık kız. Biz de biliyoruz. Lan seni bir alet lan. Neyse senin videonu başlatacağım.
Oğlum süper.
Bir cam yetmiyor mu? Salak bir seçecek. Oğlum aşağı dolmuştu.
Ver ver.
Ne bir daha oynamam yani.
Dur. Bak. Siz duydum annem. Adam şurada kapıda bekliyor. Lan büyük velet kapıda mı kaldın?
Lan gel.
Adam bakıyor, adam bakıyor.
Gel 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 hadi.
Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.